Ya film oldu mu her şeyi unutuyorsunuz. Ben size demedim mi geceleri bu çocuklar ağaca çıkmayacak diye?
Baba ne oldu?
Zıkkımın kökü oldu.
Tamam tamam, yerim biraz.
Ayrıyeten bu evdeki hiç kimse Latif'in sinemasını seyretmeyecek demedim mi ben size?
Oraya gitmiyoruz ki, damdan bakıyoruz.
Yok bir de gitseydiniz bak.
Keratalar gelin karpuz yiyin. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam Şehmuz, buyur.
Reis bey, baktım bu akşam geçerken karpuz almadınız. Dedim bu sefer de ben tatlandırayım ağızlarını.
Sağ ol Şehmuz ama almış bizimkiler baksana.
Hakikaten almışlar. Olsun, <laughs> artık bunu da yarın gece yersiniz. Demek bizim çıraktan aldılarsa. Hayırlı akşamlar.
Nereden aldınız bu karpuzu?
Nereden aldıysak aldık, hesap mı vereceğiz?
Çaldınız mı ulan yoksa? He? Şimdi de hırsızlığa mı başladınız belediye reisinin ailesi olarak?
Çaldıysam hırsız olduğum için değil, çocuk için çaldım. Çalışır öderim.
Ya siz beni rezil mi edeceksiniz millete?
Sizin rezil diye telakki ettiğiniz insanlar gururlu insanlar.
Kalkın hadi, film bitti hadi, kalkın hadi eve hadi.
Evet, şimdi gidiyorum ama bir gün mutlaka döneceğim.